Pislikten kurtuluyoruz. Başka bir pislik çıkıyor Şahin Ağa. Gerçi pisliği de kendi elimizde içimize alıyoruz. Ferman'ı şer için içimize aldık. Serdar'ı hayır için. Hayır da şer de birbirine karıştı.
Çözülür inşallah.
Kaldıramıyorum Şahin Ağa. Serdar'ın ihanet etmesini kaldıramıyorum.
Kurşun göğsümüzden girse eyvallah. Hep arkadan, hep kahpelikle.
Sıksınlar. Kafama sıksınlar, enseme sıksınlar, nereme sıkarlarsa sıksınlar. Ama kendi adamımızla bizi ite köpeğe kepaze ediyorlar.
Hiçbir şey demezler. İt yürür, kervan yürür. Lakin Çakır'ım ne yap et, o kahpeyi yok et. Bir konuşursa arkanda kimse durmaz.
Sen de mi durmazsın Şahin Ağa?
Sen de bizi dere kenarında söğüt belledin kardeş. Rüzgar arkadan esiyorsa koca çınara ne?
Eyvallah.